Bu yaptırımların ne anlama geldiğini soracağım size. Bir de Financial Times'a konuşan Amerikalı yetkilinin söylediği bana ilginç geldi. Hani ilişkilerimiz bozulmasın diye incelikli bir tasarım yapıldı deniyor bu yaptırımlarla ilgili. Siz öyle bir ince tasarım görüyor musunuz?
Yani biraz hani lütfetmişler diyeceğim. Yani hem müttefike bunu yapıyorlar, yani müttefik dedikleri bir ülkeye bunu yapıyorlar, hem de işte çok incelikli baktık diyorlar. Şimdi incelikli bakmaktan şu kastediliyorsa yani doğru olabilir. O 12 tane madde var. İşte bu CAATSA yaptırımları, yani hasımlarla mücadeledeki işte yaptırımlarda 12 madde var. Başkandan bunun 5'ini seçmesini isteyeceklerdi. Bu hafiflerinden biri. Orası doğru. Yani hem işte bürokratları hedef alıyor. O bürokratlara da bir parantez açayım. Anlaşılan 16 Ekim'de Sinop'ta yapılan S-400 denemesine hani yetkili konumdaki olanlara bakılarak yapılmış bu. İşte Roketsan'ın yönetim kurulu başkanı, Havacılık ve Uzay Dairesi'nden bir yetkili ve Denizcilik Dairesi'nden Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir yetkili. Baktığımız zaman yani Sinop'taki denemeye denk geliyor sanki seçilen isimler. Bunlar tabii sadece bunlar yok. Az sonra belki Kenan arkadaşımız girecektir, Kenan Şener bu konuya. O yüzden oraya fazla girmeyeyim ama savunma sanayiye yönelik de işte lisans, artık Amerikan lisansı verilmeyecek gibi filan ayrıntılarını Kenan Şener daha güzel verecektir. Bir takım uygulamalar var. Bunlar İsmail Demir'in, Savunma Sanayi Başkanı'nın dediği gibi yani Türkiye'yi yolundan engelleyecek bir şey değil. Kaldı ki Türkiye Amerika ile ilişkilerinde çok daha ağır, sadece Amerika Birleşik Devletleri ile değil Avrupa Birliği ile de ilişkilerinde çok daha ağır sorunlardan geçmişte yaşadı. Örneğin 1975'te bırakın yaptırımları, tam silah ambargosu uygulandı Türkiye'ye Amerika tarafından. Türkiye o zaman karşılık olarak İncirlik üssünü kapattı ve diğer NATO üslerini Amerikan kullanımına kapattı. Yine 1990'larda PKK ile mücadele nedeniyle Türkiye'ye çok ağır Avrupa'dan silah ambargoları konuldu. Türkiye o zaman da bunları, yani Türkiye'ye bu ambargoların ya da yaptırımların çok etkili olmadığına dair bir tarih var. Bu ilk defa oluyor değil.
Hı hı.
Yani böyle bir geçmişimiz var. Bunlar da hep Batı'dan geliyor. Yani burada bir parantez açalım. Rusya belli yaptırımlar uyguladı örneğin bu uçağın düşürülmesi olayından sonra ve orada Rusya doğrudan turizmi hedefledi ve hani öyle bir etkisi olmuştu ama Batı ile ilişkilerde bu şeyi hani görmedik.
Doğru.
Yani bugüne kadar Türkiye buradan geri adım atmadı. Hatta 75 ambargosundan sonra Türkiye elektronik savaş sanayinde büyük bir atılıma girdi. İşte Aselsan, Havelsan, Roketsan filan o dönemde sıçradı. Sonra 1990'larda bu defa zırhlı araç ambargoları ve mühimmat ambargoları, cephane ambargoları koyulmuştu. Onlar da bir sıçrama sağlandı. Şimdi işte insansız hava araçlarında sıçrama sağlanıyor. Yani böyle bir İsmail Demir'in özür dilerim dediği gibi bir kamçılayıcı, teşvik edici yönü de oluyor. Ancak şimdi burada başka açıdan bakmak lazım.
Hı hı.
Şöyle bir hava da var Ankara'da. Aman canım biliyorduk işte yapmayacaklarını, işte yapmadılar. Yani vız gelir tırıs gider. Böyle bir şey de tabii yok. Yani çünkü Türkiye Batı İttifakı'nın bir parçası deyip kınarken Türkiye'nin Batı İttifakı'nın bir parçası olduğunu biz de düşünmek durumundayız. Yani ortak sorumluluklar var. Biz bazı sorumlulukları onlar yerine getirmeyince nasıl kızıyorsak onlar da aynı şekilde bakıyorlar. Tabii burada geçen 10 Aralık'ta bizim Olay TV'deki gündem programında Selim Yenel, Global İlişkiler Forumu İcra Kurulu Başkanı çok önemli bir şey söyledi. Onu tekrarlamak isterim. Dedi ki zaten en büyük yaptırım uygulanmaya başladı. Nedir o? 2019'da F-35 programından Türkiye'nin çıkarılması tamamen hukuk dışıdır. Ne sözleşmede var ne bir şey var. Bunu sadece bir uçak alım projesi olarak göremeyiz. Bu Türkiye'nin ta 1999 yılında başlayan stratejik hava savunma projesiydi. Yani F-16'ların yerini F-35'ler alacaktı. Ve Türkiye bunun üretici parçası oldu. Türkiye 120 uçak siparişiyle 3. büyük müşterisi oldu. Ve Türkiye bugüne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın deyimiyle 1.4 milyar dolar ödeme yaptı. Üretim katkısına ek olarak ve bugüne kadar 8 uçağına Türkiye'nin el kondu. Amerika tarafından gasp edildi. Yani bana kalırsa sadece uçak değerleri ya da uçakların sayısı filan olarak değil, Türkiye'nin 2010'larda, 2020'lerde, 30'lardaki stratejik hava savunması sistemi baltalanmış oluyor. Yani şimdi bu deyince bir takım yazar arkadaşlarımız büyük bir sığlık içinde diyorlar ki zaten F-35'ler de iyi değilmiş canım filan. F-35'lerle başa çıkabilecek şu anda dünyada bir uçak yok. Rusların Su-57 uçağı daha test aşamasında, henüz Rus ordusu dahi bunu satın almadı. Ondan sonra keza S-400 hava savunma füzeleriyle başa çıkabilecek bir şey de yok. Yani dünyanın en iyi hava savunma sistemi S-400 füzesi, en iyi hava saldırı sistemi de F-35. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu işin somut yanı.
Bir de geniş resimde bakacak olursak, yani hem Avrupa Birliği yaptırım şeyleri biliyorsunuz onlar da Mart'a ertelediler. Niye Mart'a ertelediler? Amerika'nın arkasına saklanmak istiyorlar. Bakalım Amerika ne yapacak?
Şimdi onu soracaktım. Bu biz hep diyorduk ya herhalde biz bu Amerika ile ilişkilerde Biden'ın göreve başlamasını bekleyeceğiz, sonra göreceğiz. Bu ilk gelen işaret, yani öncesinde de görmeye başladığımıza dair sıcak bir takvim bekliyor bizi. Ocak'ta Biden göreve başlıyor. Mart'ta AB liderleri bir kez daha Türkiye'yi değerlendirecek, toplanıyorlar.
Arada çok önemli bir toplantı daha var arada. 17 Şubat'ta NATO zirvesi var.
Doğru. Ki NATO ile ilgili bu kadar kritik sohbetin devam ettiği bir dönemde.
NATO zirvesi. Evet, NATO zirvesi var. Zaten bunlar bekleniyor. Yani Avrupa Birliği de bakalım Amerika ne yapacak diye bakıyor. Keza şuna da dikkat çekmek lazım. Donald Trump biliyorsunuz ben bunu veto edeceğim dedi.
Doğru.
Veto edeceğim demesine rağmen Dışişleri Bakanı, Trump'ın Dışişleri Bakanı çıktı. Biz bunları uyguluyoruz hazineyle beraber dedi. Yani artık Trump'a sen ne yaparsan yap, biz istediğimizi yapıyoruz arkadaş. Sen bir kenara çekil dendi. Zaten tesadüf değildir. Dün bu ikincil seçmenler, hani elektorat denilen şeydeki Amerika'daki ikinci seçmenler artık Biden'ın kazandığını, Trump'ın kaybettiğini tescil ettiler. Dolayısıyla hani Trump bakalım son anda ne yapacak filan, bunlara bel bağlamak gibi böyle bir hani şey içinde artık olmanın bir anlamı filan yok.
Ne öngörüyorsunuz? Daha da sertleşen etkileri mi hissedeceğiz?
Şunu öngörüyorum. Bütün dünyada siyasi ve ekonomik sistem 2021'de revize olacak. Yeniden kartlar dağılacak. Şimdi Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kartların yeniden dağılması, dengelerin yeniden kurulması sürecinde eli olabildiğince yükseltmek istiyor. Bu da doğal. Yani burada bir haklılık payı var. Eli yüksel. Ama burada bu yaratılan psikolojik atmosferde olduğu gibi, yani istediğimiz her şeyi işte çatır çatır alıyoruz gibi bir alver süreci yaşanacak. Büyük bir alver süreci yaşanacak. Burada Erdoğan eldeki en güçlü kozu, yani coğrafyayı ve askeriyeyi kullanıyor. Yani askeri diplomasi yürütüyor. Diplomatik kazanımları askeri güçle bu mümkün. Bu mümkün ama bunu mümkün kılacak, bunu sürdürülebilir kılacak çok önemli bir faktör var. O da ekonomi. Yani bunu sürdürebilecek ekonomik gücünüzün olması lazım. Bir yandan Erdoğan dolarlarımızı bozduralım diyor. Yani çok dolarları varmış milletin. Yani onları bozduralım diyor. İşte faizler yükseliyor. Daha 6 ay öncesine kadar faiz en büyük belaydı. Bir numaralı düşmandı. Şimdi %15'lerden 18'lere çıkacağından söz ediliyor. Şimdi bunların hepsi birbirine bağlantılı dolayısıyla. 2021'in bana kalırsa ilk yarısında bütün dünya, tabii doğal olarak Türkiye'de siyasi ve ekonomik ilişkilerin bir yeniden ayarlanması, yeniden dengelenmesi sürecini yaşayacak. Bu çerçevede